Evet değerli izleyenler, 17'si düzenlenen İzmir Tarım Fuarı'nda stand ziyaretlerimize Atafen sponsorluğunda devam ediyoruz. Konya'dan katılan firmamız Makrovit Yem Katkıları ve Genel Müdürümüz Sayın Mehmet Akif Şaşmaz ile devam ediyoruz. Akif Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Yine güzel bir standta İzmir Tarım Fuarı'nda yerinizi almışsınız. Herhalde başka fuarda da katılım sağlamıyorsunuz değil mi? Sadece İzmir mi?
Doğru. Sadece İzmir. İzmir aslında hem ulusal anlamda yurt dışı ziyaretçiler açısından hem de iç piyasadaki üreticiler açısından iyi bir fuar. O nedenle her yıl katılmayı yeğliyoruz yani.
Evet, bayilerinizde buluşuyorsunuz. Ziyaretçiler. Yabancı ziyaretçi var mı?
Kısmi bağlantı kurduğumuz önceki müşterilerimizden gelenler var, gelecek olanlar var. Yeni burada tanıştıklarımızdan var. Dün biraz bir nebze düşüktü ziyaretçi sayısı. Ancak bugün biraz daha iyi gibi. İnşallah herkes açısından verimli olur diye düşünüyorum.
Makrovit'te çalışmalar nasıl gidiyor Akif Bey?
Makrovit yatırımlarına yine devam ediyor. Yeni üretim bantlarında yeni ürünlerimiz var. Üreticilerimiz de özellikle zaten önceki görüşmelerimizde de sizlerle üreticilerin özelinde işletmelerine binaen çeşitli premixleri hazırlayabiliyoruz. İşletmelerinin sorunlarını ortak oluyoruz. İşletmelerinde işte verim artışlarını sağlamak için sahadaki deneyimli saha ekibimizle ziyaretleri yaparak problemleri onlarla beraber çözmeye çalışıyoruz. İşte malum maliyetlerin yüksek olması, işte yem ve premix haliyle işte yoncadır, samandır, silajdır, kaba yem gibi ürünlerde de maliyetler yüksek olunca burada işler biraz daha deneyimli ya da ölçülebilir olması gerekiyor. Bu noktada eskiden belki üretici tarafında karlılıklar iyiyken bu dönemde masrafların yüksek olması, maliyetlerin yüksek olmasından dolayı kalemi, kitabı, defteri iyi hesaplamak lazım. O nedenle biz bunu onlara bilimin ışığında yardımcı olmaya çalışıyoruz. İşletmelerin verimliliğini artırmaya çalışıyoruz. Bize ulaşanlara, ulaşamayanlara biz kendimiz ifade etmeye gidiyoruz işletmeleri. Tek tek ziyaret ediyoruz. Bu şekilde Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ülke ekonomisinde katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Çünkü yurt dışından hayvan getirip işte kestirmek bir çözüm değil yani. Bizim üretmemiz lazım yani ülke hayvancılığı açısından. Bu boyutta elimizden geldiğince mücadele ediyoruz. Makrovitle ilgili kısımda da üretimde özellikle üreticilerin bildiği yalama jelleriyle ilgili yeni bir üretim şeklini geliştirdik. Burada
Özelliği nedir yalama jelinin normal katkılarda?
şimdi biliyorsunuz yalama jeli melas bazlı üretim oluyor. Melas bazlı üretimlerde de vitamin ve minerallerin içerisinde tabii katılan katkı maddelerinin yüksek sıcaklıkta denatüre, yani vatandaşın anlayacağı tabirde faydasının düşmesini, yani mesela evde bir sebze yemi yapıyorsunuz. Sebzeyi ne kadar hani pişirirseniz, örnek veriyorum,
Vitamini kayboluyor yani.
tabii vitamini kaybol denir ya, aynı şey bizim tarafta da geçerli. Eğer vitamin ve minerali katkı olarak yüksek ısı, sıcaklık ve derecede pişirirseniz aynı şekilde bunlar da bir denatüre yararlanmasının azaldığı görülüyor veya aynı şekilde analiz sonuçlarında da düştüğü neticeleniyor. Bu noktada biz bunu işte 100-120 derecede değil de daha böyle makul ılık derecede dediğimiz aslında 50-55 dereceye geçmeyecek derecelerde biz bunu işliyoruz. Ve vitamin mineralin özelliğini kaybetmeden bunu tüketen hayvanlarda tam anlamıyla verim odaklı bir sonuç elde etmiş oluyoruz. Tabii aslında bu yaptığımız üretim dünyada bir ilk. Yani sadece Türkiye'de değil, dünyada bir ilk. Bununla ilgili patentle ilgili süreçleri geçtik ve dünyada da kabul edilmiş bir düzeye geldi. Yurt dışı satışlarımız olsun, işte iç piyasada da haliyle müşterilerimize yeni yeni ulaşıyoruz. Ama yurt dışından talepleri şu anda iyi manada sağlayabiliyoruz. Bu şekilde söyleyeyim.
Evet, bu jel konusundaki çalışmaları Konya'da yeni bir tesis mi açtınız? Onları da dinleyelim sizden.
Tabii siz de ziyaret etme fırsatını buldunuz. Yeni yerimizde tabii sağladık. Çünkü bunun için büyük yatırımlar gerekiyor. Daha düzenli, daha prensipli olması gerekiyor. Ve el değmeden üretiliyor bu sistem. Tamamen otomasyonlu Makinalarda üretiliyor. O nedenle üreticinin hani hayvanlarına çekinmeden ve özellikle verim artışını sağlayabilmek adına kullanabileceği bu soğuk dönemlerde bir hem aynı zamanda şeker, karbonhidrat anlamı taşır. Burada hem enerjiyi desteklemek, burada hayvanların biliyorsunuz soğukta enerji kaybı daha yüksek oluyor. Burada bir destek olmak, vitamin mineral ihtiyacını karşılamak. Özellikle meraya çıkacak olan koyun ve kuzularda merada bilirsiniz ot tetanisi deriz veya işte buna benzer vitamin mineral eksiklikleri olur genellikle. Orada da meraya çıkan hayvanlar genellikle 2-3 ay veya hatta doğu bölgelerde kış sürecine kadar merada yayılır ve oralarda yemden uzaklaşır hayvanlar. Yani yem tüketimi oralarda olamaz. Çünkü yere veya toprağa vesaire dökme imkanı olmaz. Oralarda kolaylık olsun diye bu yalama kovalarının önlerine bir tarlada, bir ağacın altında vesaire koydukları takdirde kolaylıkla tüketebiliyor. Yani hem protein anlamında da destek oluyor, hem vitamin ve mineral açısından da destek oluyor. Böyle bir ürünü kullanıp sonuçlarını alabiliyorlar. Çok rahatlıkla alabiliyorlar. O şekilde söyleyeyim.
Evet, önemli ve özel bir ürün üretmişsiniz. Elinize sağlık. Ve şu anda bu ürünün tanıtılması, insanlara kullandırılması söz konusu. Normal kullanımdan farklılığı var mı bu jel katkının?
Evet. Tabii dayanıklılığı daha yüksek. Yani diğer toz ürünlere göre uçma veya işte güneşten veya nemden dolayı denatüre olma veya alınamama gibi imkanı olmuyor. Kullanabilecekleri çok kolay bir yöntem. Hayvanların önüne serbest olarak veriyorlar. Hayvan ihtiyacı kadarını kullanıyor. Yani alıyor daha doğrusu. İhtiyaç eğer daha fazlaysa daha fazla tüketiyor. Eğer azsa, yani beslemenin de orada noksanlarını üretici görebilir. Eğer hayvanın düzgün besliyorsa zaten yalama kovasının ihtiyacı az olacaktır. Ama eksik besliyorsa daha fazla tüketimi sağlar. O nedenle aslında bir ölçüde, kendisini de tartma noktasında üreticinin bir ölçüde diyebiliriz yani.
Evet.
Bu.
İnşallah ülkemize, üreticimize hayırlı olur yeni ürününüz. Fuardaki ilgi nasıl firmanıza karşı? Bu sene katılımı nasıl yorumluyorsunuz? Ziyaretçi anlamında yurt dışından gelenleri söylediniz ama genel anlamda hayvancılıkta bir keyifsizlik var. Bu konudaki düşünce ve fikirlerinizi de almak isteriz.
Evet. Teşekkür ederiz. Şimdi İzmir Fuarı önceki dönemlerde daha iyi ziyaretçi toplayabiliyordu. Ancak hava koşullarından gerekse hayvancılıkta bahsettiğiniz gibi sonuçta vatandaşın kafası rahat değil. Ekonomi anlamında bir huzursuzluk olduğundan dolayı, yani gelir kazancı düşük olduğundan dolayı yani kimsenin bu işe hani yatırımı düşünmüyor ya da ne zaman düşünür? Kazandığınız bir iş olursa o zaman dersiniz ki ya ben yeni hayvanıma ne alayım ya da hayvancılık adına yeni neler var şeklinde araştırmaya gidersiniz doğal olarak. Burada tabii geçtiğimiz süreçlerde hem dövizin yüksekliği hem ham maddelerin yüksekliği, ulaşılabilirliğinin zor olmasından dolayı maliyetler yükseldi. Aynı şekilde süt ve et fiyatları karşılayamadı yani bu maliyetleri. Tabii bundan dolayı da üreticimiz evden çıkmayı yeğlemiyor. Yani çünkü malum yakıt da yükseldi. Dışarılardan gelecek kişiler gelmesinde, yani gördüğüm kadarıyla mesela Doğu Anadolu, Güneydoğu'dan gelenler bile vardı. Örnek veriyorum önceki süreçlerde. Şu anda rastladığım yok yani, öyle diyebilirim.
Tabii 200-300 liraya dolan bir depo şu an 700-800 liraya, 1000 liraya, hatta bugün arkadaş dedi Ducato'su 1500 lira, 1400 lira mı?
Yani bunlar etken.
Yani ciddi rakamlar. İnsanlar hareket etme kabiliyetini yitirdiler. Fuara bırakın gelmeyi yani.
Evet, o da bir etken. Burada sizin sayenizde evlere işte <laughs> aynı şekilde ulaşamayan üreticilerimize kendimizi ifade etmeye sağlıyoruz.
Biz buradayız.
Bu konuda çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Bizim de vazifemiz o.
Çok sağ olun.
Buraya gelemeyen insanlara, dostlarımıza firmalarımızın çalışmalarını aktarabilmek, yeniliklerini gösterebilmek en önemli vazifemiz zaten Köy TV olarak 10 küsür yıldır bunu başaran en uzun soluklu televizyon kanalı olma şansını sizler de bizlere verdiğiniz için bizler de teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Son bir yorumunuz varsa, değerli izleyicimize mesajınız varsa dinleyelim efendim.
İnşallah bereketli bir yıl olur herkes açısından, bütün üreticiler adına bir bereketli yıl geçmesini temenni ederim. Sizlere de çok çok teşekkür ederim yine.
Rica ederiz efendim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun, ayağınıza sağlık.
Bizler teşekkür ediyoruz zaman ayırıp katıldığınız için. Evet değerli izleyenler, Mehmet Akif Koçak, Makrovit, özür diliyorum, Mehmet Akif Şaşmaz, Makrovit Yem Katkıları Genel Müdürü. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Başarılı bir fuar geçirmelerini diliyoruz ve yeni üretmiş oldukları ürünün de mutlaka bilgisini bizler de acizane öğrenmenizi, bilgi almanızı tavsiye ediyoruz.